Berat. Berat. Oğlum ne yapıyorsun?
Geldim
Anam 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 anam. Yine yine yine. Yine en iyi arkadaşıyla oynuyor. Şu kapıyı kapat hemen. Kapıyı kapat çabuk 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 çabuk. Berat, kapıyı niye kapattırdım sana biliyor musun? Biz abiye uzun zamandır şaka yapmadık. Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Evet.
Biz abiye yeni yürüyüş bandı aldık ya. Koşu bandı aldık ya abiye. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musun? Abiye koşu bandı bozuldu şakası yapacağız.
Evet.
Bak şimdi ne yapacağız? Şu elektrik fişini biraz geri çekeceğiz. Sen karışma, ben yapacağım.
Onu da yapacağım.
Ondan sonra şu düğmeyi kapatacağız. Ondan sonra ne yapacağız biliyor musun? Kumandanın pilini çıkaracağız. Kumandanın da pilini çıkar. Hemen çıkar, ben bunları halledeyim.
Tamam.
Açtın mı Berat? Çıkardın mı? Heh, o pili ver hemen, ben cebime koyayım. Ver bana.
Evet, koy.
Tamam, kapat kapat kapat. Hemen kapat onu. Bak şimdi Berat, ben bunu biraz gevşettim, elektrik gelmiyor, tamam mı? Bu düğme de kapalı. Hadi gidelim abinin yanına. Koş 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 koş.
Kumanda burada.
Pamuk koş, abinin yanına gidiyoruz Pamuk. Koş Pamuk koş. Koş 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 koş. Berat koş, Berat koş. Hadi, hadi koş. Koş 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 koş. Buğra abinin yanına gidiyoruz, koş. <laughs> O da koşuyor. <laughs> Koş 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 koş. Buğra. Buğra abi.
Efendim baba.
Ne yapıyorsun?
Senaryo falan yazıyordum baba ya.
Ne senaryosu oğlum?
Anlatayım mı?
Anlat.
Önce tişörtümü bak. Nasıl?
Oğlum bu tişört çok güzelmiş ya. Dön bakayım.
Çok güzel. Bak.
Vallahi çok güzelmiş. Ne bu?
Matematik öğretmenim Hamza Hocam hediye etti baba.
Hamza Hoca mı?
Evet.
Tiyatrocu olan mı?
Tiyatrocu olan, evet. Hem tiyatro ilgileniyor hem matematik dersi veriyor bize.
E sen niye senaryo yazdın, onlar için mi?
Evet, onun için baba. Anlatayım mı hemen?
Anlat.
Şimdi onun bir tiyatro ekibi var.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir şey diyeceğim.
Heh.
Bir sakin ol. Çok heyecanlı anlatıyorsun.
Çok heyecanlıyım baba.
Tamam anlat.
Peki sakinim.
Anlat, dinliyorum hadi hızlıca.
Şimdi onun bir tiyatro ekibi var, tamam mı?
Tamam.
Ben de çalışıp
Sen ne yapıyorsun Berat? <laughs>
o tiyatro ekibine katılmak için senaryo yazıyorum.
Peki o üstünde ne yazıyor?
Üstümde Master Zakarius yazıyor.
Anlamı ne?
Öğretmenimizin çıkardığı ve oynadığı bir oyun. Zakarius Usta adında.
Hı hı.
Tişört almış, bana hediye etti. Çok teşekkür ediyorum buradan da ona.
Bunu Hamza Hocam sana hediye etti.
Evet evet.
O zaman Hamza Hoca'ya bize teşekkür ederiz buradan. Biz şimdi Berat'la video çekiyorduk. Berat dedi ben yürüyüş yapacağım. Tamam yap dedim Berat. Niye gülüyorsun?
Niye gülüyor?
Siz bir şeyler çeviriyorsunuz.
Bir şey çevirmiyoruz. Vallahi bir şey çevirmiyoruz.
Bir şeyler dönüyor.
Bak Berat yürüyüş yapacağım dedi. Tamam dedi. Pamuk'la birlikte ben yürüyüş yapacağım. Yürüyüş bandını açtık, çalışmıyor.
Hakikaten.
Çalışmıyor.
Ben de tam da onu diyecektim Berat ya. Baba kamera açtıysa kesin bir şeyler dönüyor yine. Bana bir şeyler yapacak.
Bir şey dönmüyor. Yürüyüş bandı şu an çalışmıyor.
Ya baba bırak Allah aşkına.
Gerçek çalışmıyor.
Pamuk söylesin ya.
Gerçek. Aa, Pamuk söylesin. Pamuk, yürüyüş bandı çalışıyor mu? Mau. Çalışmıyor. Gördün.
Baba. Bak şimdi. Gidip sorunu elimle koymuş gibi çözüyorum.
Buğra yürüyüş bandı çalışmıyor. Daha iki kere kullanmadık, yürüyüş bandı çalışmıyor.
Bak şimdi iyi izle.
İyi izliyorum. Evet. Vallahi çalışmıyor. Gerçek diyorum ya.
Şimdi.
Bak Berat, Berat sen geri çık, abi halletsin.
Hayır.
Evet kayıyor orası, dikkat et.
Çok kayıyor.
Efendim.
<laughs> Ben sizi tanıyorum.
Evet. Evet.
Sen babamsın, sen de kardeşimsin.
Evet kardeş, bu da Pamuk kedi. Kızımız Pamuk prensesimiz.
Şunu görüyorsun değil mi?
Evet görüyorum.
Fiş bak çıkmış.
Evet çıkmış. Bak çıkmamış.
Gel üstten Bak üstten bak.
Bakayım.
Çıkmış bak.
Aha. Çıkmış mı?
Şu da yandı.
Aa Berat, ondan dolayı mı çalışmıyordu?
Nasıl oldu acaba ya?
Ondan dolayı mı çalışmıyordu?
Nasıl olmuş ya?
E çalışmıyor.
Çalışır baba.
Aa bak enerji gelmedi.
Ya
Tak.
Bak enerji gelmedi.
Ya baba gelir ya.
Ya dur hemen taktırma onu Berat. Makine çalışmıyor ya. Bak gelmedi enerji.
Çalıştırayım mı bunu?
Çalıştır.
Niye yok?
Enerji yok.
Yok.
İşte.
Allah Allah.
Oğlum çalışmıyor çalışmıyor.
Baba çalışır.
Makine 2 günde bozuldu.
Ya siz kesin bir şey yapmışsınızdır.
Oğlum yapmadık, geldik bastık çalışmıyor işte.
Aha şuna basmamışsınız.
Hangisine?
Aha.
Düğmeye mi?
Bunu açmadan nasıl çalışacak bu?
Aa Berat düğmeye basmamışız doğru ya, unutmuşuz. Aa.
Ya nasıl oluyor ya?
Çalıştır bakayım, bir yürüyüş yap bakayım. Çalışıyorsa biz Berat'la yürüyüş yapacağız. Ben Pamuk.
<laughs> Baba şaka mı?
Anam Pamuk neyden korktu orada ya? Bir şeyden korktu fırladı. Neyse.
Çalıştı.
Arada bir şeyler görüyor bu.
Şaka mısınız ya? Çalışıyor işte.
<laughs> Melekleri görüyor.
Çalışıyor işte.
Hani bas bakayım.
Baba ben niye basayım ya?
Bak.
Bas.
Şuna bas. Bas şuna.
Oğlum biz şaka mı yapıyorsun sana?
Hani çalışıyor? Çalışıyor ya.
Hani çalışıyordu? Hani çalışıyordu? Bak enerjisi var. Düğmesi açık. Tamam fişinde takılmamış. Düğmesini de unutmuştuk.
Evet.
Çalışmıyor. Bak.
Ya biz bunun her şeyini ayarlamıştık.
Bak ver bakayım. Ver bakayım. Aha bak. Aha basıyorum. Aha bak. Aha çalışmıyor.
Baba şaka mısınız ya?
Kapatalım
Şaka değiliz.
Bir dakika dur.
şuna bak.
Çalışmıyor.
Hayır ya olmaz.
Gerçekten çalışmıyor.
Baba ne yaptınız şunun başına?
Üstüme gelme, korkuyorum. Yürüyüş bandı çalışmıyor ya.
Baba çalışmama ihtimali yok.
Vallahi çalışmıyor.
Baba vallahi yok ya.
Aa işte oğlum çalışmıyor.
Ya yeni aldık.
Vallahi billahi tillahi kumandaya basıyorsun çalışmıyor.
Ya geçen bana sürpriz yapmadınız mı siz?
Yaptık. Bozulmuş.
Her şeyini taktık ya, bakımını yaptık, pilleri değiştirdik, bilmem ne yaptık, onu bunu yaptık.
Annem bozdu o zaman.
Ya.
Ya baba annem ne yapacak Allah aşkına ya?
Pamuk. Şu abi konuşmasın, şunu atla.
Hı.
Bak sinirlenmeye başlıyorum ama.
Bak bak. Pamuk o zaman bir yerini ısırdı.
Atla. Atla.
<laughs>
Isır abi.
Ne olacak şimdi bu?
Ne yapacağız?
Isır abi.
Ne yapacağım?
Valla çöp oldu makine.
<laughs> Baba bırak Allah aşkına. Tamir ettiririz ya.
Oğlum tamir etmezler ki bunu.
Çalışmıyor, çalışmıyor.
Çalışmıyor işte, tamir etmezler. Kullanıcı hatası derler. Üstümüze kalır.
Baba ne yaptınız makineye?
Bir şey yapmadık.
Pamuk desin ya. Pamuk sabun.
Ben bununla düzgün, her gün düzenli spor yapacaktım. Baba siz şaka mısınız ya? Başlarım böyle işe ya.
Oğlum kumandayı niye atıyor?
Bir işe yaramıyor zaten.
Tamam abi dur ne olur. Abi dur ne olur.
Abi dur ya. Berat abi gitti. Berat abi çok sinirlendi. Dur dur dur. Dur dur. Al bakayım. Al bakayım. Bak şimdi bak ne yapacağız, ne yapacağız biliyor musun? Pili tak. Pili tak, abi tekrar çağıracağız, tamam mı? Çabuk ol. Evet evet. Çalıştı mı? Şimdi gel gidelim bak. Bak şimdi ama bir şey deme, tamam mı? Hokus pokus da demeyeceğiz. Buğra. Aa küsmüş, kapıyı kapatmış.
Abi gel ya.
Buğra.
Konuşmuyorum size.
Ben sarılıyorum sana.
Buğra. Oğlum sen yürüyüş bandı için mi kızdın bu kadar?
Hadi ya.
Vallahi baba ne yapmışsanız başına daha 2 gün oldu ya alalı.
Ya gel, ben bir fikrim var. Vallahi bir gel çalıştıracağız biz bunu. Gel. Berat sen de gel. Buğra abi sen de gel.
Baba bozmuşsunuz makineyi, ne çalıştırması ya?
Ya biz bozmadık, kendisi bozuldu.
Ya baba siz bozmuşsunuz.
Ya bak bir şey diyeceğim. Geç makinenin üstüne.
Ya üstüne geçip zıplarsanız tabii bozulur.
Hayır. Hayır geç makinenin üstüne. Geç makinenin üstüne. Al kumandayı eline. Al kumandayı eline, basma tamam mı? Bak basma. Şimdi bak.
Basınca da çalışmıyor zaten.
Diyeceksin ki Allah'ım ne olur bu makine çalışsın ya. Dua edeceksin tamam mı Allah'a? Dua edeceksin. Her şey için her zorlukta dua edeceksin Allah'a. Dua et bakayım. Sonra Allah'ım ne olursun makine çalışsın de.
Allah'ım ne olursun makine çalışsın.
Bas düğmeye.
Aha bak. Bak gördün mü?
Baba şaka mısın?
Gördün mü? Bak çalıştı işte.
Çalışmıyordu bu.
Oğlum sen dua ettin çalıştı. Bas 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 başlat bakayım. Üstünden yine öyle başladı. Ayakkabısız olmaz. Başlat bakayım gidiyor mu? Hareket ediyor mu?
Baba şaka mısınız ya?
Aha. Aha çalıştı gördün mü?
Ne yaptınız siz?
Dua ettik işte.
Ya baba bir şeyler dönüyor, ben dedim size.
Oğlum her zorlukta Allah'a dua edeceksin tamam mı? Bak dua ettik işimiz rast gitti çalıştı işte.
Siz buna bir şey yaptınız ya. <laughs> Ben biliyorum siz buna bir şey.
Hiçbir şey yapmadık. Hiçbir şey yapmadık. Gerçekten değil mi Berat?
<laughs> Bak buraya bak.
Hiçbir şey yapmadık. Ne?
Siz bunun pilini çıkardınız. Ben biliyorum.
<laughs> Allah.
Ben biliyordum ben.
Berat sen ne yapıyorsun pamuğu ya? Pamuğu haşetini çıkardın.
Değil mi? Pil çıkardınız, pili çıkardınız.
<laughs>
Ben bunu nasıl fark etmedim ya?
Pilini çıkardık. Ama yine de her zorlukta Allah'a dua edeceksin tamam mı?